Evet arkadaşlar, S P Zone kanalıma hoş geldiniz. Ben Hakan Karakaş. Bugün sizlerle birlikte GoPro Hero dokuzun kutu açılımını yapacağız. Öncelikle dış tasarımından bahsetmem gerekirse GoPro yedi ve GoPro altıda e, şeffaf bir kılıf, şeffaf bir kutu kullanılırken GoPro Hero dokuzda ise çanta ve bir kartondan oluşmakta. Hop dedik gitti. Evet. GoPro Hero dokuz çanta ve karton ambalajından oluşmakta. Şu alt kısmından açılmakta. Gelin birlikte çantamızı açalım. Bu şekilde şık bir çanta içerisinde geliyor. Bir de şu şekilde göstermem gerekirse bu arkadaş ne yapabiliyormuş? yirmi megapiksel kamera, e, fotoğraf çekebiliyormuş. on metrenin suyun altında dayanıklıymış. E, sesli komutu var. beş K en önemlisi, beş K otuz F P S video çekiyor. dört K altmış F P S, bin seksen p'ye iki yüz kırk Full H D video yapabiliyor. Webcam modu var. Touch screen var. Var da var. Bunun yanı sıra şöyle e, göstermek istediğim bir iki şey var. üç milimetrelik adaptör aldım. Mikrofon adaptörü. Bir de e, yanında almış olduğum Rode'nin kablolu mikrofonu. Onları kutu açılımına ilave etmeyeceğim. Zaten e, sadece kutu açılımı. Detaylı bir bilgi vermeyeceğim. Şöyle çantamızı açtığımızda artık GoPro Hero dokuz bu şekilde çantada geliyor. Bunun içerisinde neler var? Hemen şöyle göstermem gerekirse. Ee, kullanım kılavuzları. Hiçbir Türk'ün kullanmadığı tabi. Türk kullanıcının kullanmadığı ve aynı zamanda app'ini indirebilirsiniz diye bir seçeneği var. Bunlar önemli değil. İçerisinde Type-C U S B bir kablo ve aynı zamanda neyimiz var? Akümüz var. Yani batarya. Standart e, bağlantı aparatları, tam olarak bunların isimlerini bilmediği için bağlantı ya da montaj e, aparatları var. Sabitlemek için e, bir tarafı civata. Evet, şimdi gelelim GoPro Hero dokuzu kutusundan çıkarmaya arkadaşlar. Biraz tombulca bir şey yapmışlar bunu ama gayet de başarılı, şık duruyor. Şöyle dış kılıfından şeyini çıkaracak olursak e, kağıtları.
Bu şekilde. Üzerindeki jelatinleri şöyle e, çıkartayım. Kameranın önündekini. Akümüzü de aynı zamanda kılıftan poşetinden çıkaralım. Şöyle de yan tarafa alalım. Dikkatimi çeken şey arkadaşlar, GoPro Hero, Hero yedi ile GoPro Hero dokuz arasında bayağı bir fark var. <laughs> Biri çok minnak, biri çok e, tombulca büyük bir şey geldi. Neredeyse GoPro Hero yedi ile GoPro Hero dokuzun e, bataryası hemen hemen aynı boyutlara gelmiş. Başka bir şeyimiz var mı? Kutu açılışında yok. İçerisinde böyle bir hard case'ten şey var ama kutu, kutu içerisine GoPro yedi, GoPro dokuzu koyabiliriz. Şu ön yüzdeki ambalajları da çıkartıyorum. Touchscreen kalsın şimdilik. Aa bak burada bağlantı ama sekizde vardı. Bu çok pratik bir iş. Hayat kurtarıyor. Çünkü GoPro Hero yedide böyle bir şey yok. O yüzden bu şekilde Ulanzi e, için bir kılıf almıştım ben. Onu kullanıyorum. Bir de GoPro Hero dokuz e, üç buçuk milimetrelik adaptör desteklemiyor diyorlar ama e, update yaparsan desteklediğini söylüyorlar. Tam olarak o konuda bir bilgim yok. Ama yedi ile her halükarda çalışıyor. İsterseniz gelin bir de iç menüsüne geçelim. Evet arkadaşlar, GoPro Hero dokuz şu şekilde şuradan asılıp çekerek açabiliyorsunuz. Şurada hafıza kartı girişi ve bu pili buraya takıyoruz. Şu anda ben hafıza kartı takmıyorum. Sadece evet, GoPro Hero dokuzumuzu şarj olmadığı için açamıyoruz. Aa, açtık. GoPro'muzun şarjını doldurduk. Hızlıca bir kurulum yaptık. Size dış tasarımsal olarak GoPro yedi ile şu şekilde bir kıyaslama yapmak istiyorum. GoPro yedi ebat olarak GoPro dokuzdan büyük. GoPro sekizde şurada bir ekran gelmişti. GoPro yedide o yok. GoPro yediyi hala kullanıyorum. Neden kullanıyorum? Çok minimal küçüklükte. Neredeyse GoPro dokuzun bataryası kadar diyebilirim ikisi de. Şöyle yan taraftan bakmam gerekirse açma düğmesi GoPro dokuzda burada. GoPro yedide ise bu tarafta. Onun haricinde bu ön yüzüne gelirsek GoPro yedide lens sabit, GoPro dokuzda ise şu şekilde Lens yerinden çıkabiliyor. Aynı şekilde tekrar geri takılabiliyor. Lensimizi tekrar geri taktık. Onun akabinde GoPro sekizde gelen bir ek özellik, bu hayat kurtarıyor. GoPro yedide herhangi bir, bir bağlantı aparatı yok. Onun yerine şu şekilde Ulanzi'den aldığımız koruma kabıyla kullanıyoruz. Çünkü GoPro yedinin kendi, e, kabı da var ama bunun altına, e, üç buçuk milimetrelik jack takabildiğim için ben bunu kullanıyorum. Onun haricinde batarya yeri, hafıza kartı, GoPro dokuzda ise yan taraf alınmış, GoPro yedide ise alt taraf alınmış. Batarya ve hafıza kartı yeri, şarj yeri, şarj yeri ise GoPro yedide burada. üç buçuk milimetrelik jack çıkışı ve şarj yeri. Burada H D M I galiba ya H D M I çıkışı var. GoPro dokuzda ise H D M I çıkışı yok. Normal bir Type-C çıkış var. Oradan da şarj edilebiliyor. Menüye gelecek olursak GoPro dokuzda istediğiniz özel ayarları yapıp kaydedebiliyorsunuz ama standart üzerinde gelen ayarlar da var. Video ayarlarından bahsediyorum. Artı aşağıya doğru çektiğimizde ek özellikler var. Cihazın kendi sesini duyabilmemiz için bir müzik ikonu var. Burada ekrana ızgara getirebiliyoruz. Ekranın öndeki ekranı buradan açıp kapatabiliyoruz. Komple display, yani ön taraftaki display'e bu şekilde dokunduğumuzda herhangi bir işlem yapamıyoruz. Onu da tekrar açmak için aşağıya çekip buradan tekrar açabiliyoruz. Burada ise video seçeneklerimiz var demiştik. Ana menüye hemen geçelim. Buradan bağlantılar, buradan da cihazın ayarlarını yapabiliyoruz. Sesli komut, display ayarları, dil seçenekleri, mod seçenekleri, info gibi buradan komple sıfırlayabiliyoruz. Seçeneklerimiz var. Diğer taraftan ise bağlantı seçeneklerimiz var. Herhangi bir cihaz bağlamak istediğimizde Gerät verbinden diye geçiyor. Almanca'da. Bu arada ben Almanca, e, dil seçeneği kullanıyorum. V LAN bağlantıları, kamera Kamera hakkında bilgi, U S B bağlantıları vesaireler de buradan yapılıyor. Hemen GoPro yediden devam edelim. GoPro dokuzumuzu buraya koyalım. GoPro yedide ise video ayarlarına bir girelim. Bu arada bu tuşla GoPro yedide ve GoPro dokuzda, e, menü, menü olarak, e, çekim ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Mo-, mod olarak kamera ayarlarındaysanız kameraya, fotoğraf ayarlarındaysanız fotoğraf bölümüne geçebiliyorsunuz. Şuradaki tuşa uzun basınca GoPro'muz kapatılıyor. Buradan uzun basınca tekrar geri açılıyor. Buradan yine, e, normal kamera ayarlarını, video ayarlarını yapabiliyorsunuz. I S O ayarlarını yapabiliyorsunuz. GoPro yedide GoPro'nun menüsü ise bu şekilde. Sesli komut, cihazın kendi sesi, menüyü kapatma, hepsi buradan yapılıyor. Burada ise yine dediğim gibi bağlantı ayarları, genel ayarlar, ses ayarları, display ayarları, U S B bağlantıları falan buradan yapılıyor. Yine cihazımızı buradan resetleyebiliyoruz. Geçişler yapabiliyoruz. Kamera, timelapse vesaire gibi buradan ayarlar yapabiliyoruz GoPro yedide. Buradan ise geçiş ayarlarında yine açıyı ayarlayabiliyoruz. Dar açı, geniş açı, orta açı gibisinden. Şuradan wide, linear, super wide gibi. Buradan da I S O ayarlarımız var. GoPro dokuzumuza dönelim. Yine GoPro dokuzda şuradaki düğmeden açma kapatma düğmesinden uzun basarak şu şekilde açılmasını ve kapanmasını sağlayabiliyoruz. Şu şekilde düzelteyim. Onun akabinde aşağıya çekerek display'imizi tekrar açalım. Tekrar o display ikonuna basarak display'imizi serbest bırakabiliriz. Yine buradan herhangi bir mod seçerek standart mod, kino mod, kino mod film dört K otuz F P S, small motion iki K yüz yirmi F P S wide, yani geniş açı olarak, e, çekim yapabiliyoruz. Onun haricinde sağa ve sola istediğimiz atamaları yapabiliyoruz. Atama derken işte uzaklık, yakınlık, stabilization, buradan da açı ayarlamasını falan yapabiliyoruz. Hemen onu da göstereyim size.
Buradan tekrar e, time lapse, normal video modu ve fotoğraf modu olmak üzere çekim aralarındaki geçişlerimizi yapabiliyoruz. Zamanlaması da var bu arada. Burada ise buradan istediğimiz geçişleri çekim esnasında kolaylık sağlaması adına atamalar yapabiliyoruz. Şöyle yaklaştırayım biraz. Hemen şöyle aşağı doğru zamanlayıcı istiyorsak zamanlayıcı. Bak en sonda da şu şekilde bir görüntü oluşuyor. İki sağda iki solda olmak üzere. İşte uzaklaştırmak, yakınlandır, yakınlaştırmak için zoom ekleyebiliriz mesela. Açıları değiştirmek için işte e, wide, super wide, linear gibi seçenekler de koyabiliyoruz. Geri gidelim. Ben bu şekilde kullanıyorum. Geniş açı ve orta açı gibi açılarımı buraya koydum. Zoom'u buraya koydum. Stabilizer'ı şu şekilde dokunduğumda o bölüm açılıyor. Hemen e, buralardaki değişiklikleri yapabiliyorum. Evet arkadaşlar, GoPro yedi ve GoPro dokuzumuzu şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. İkisinin arasındaki farklar ve arada GoPro sekiz vardı ama ben GoPro sekiz almadım. Ee, GoPro dokuzdan yana kullandım seçeneğimi. GoPro yedi o dönemlerde işimi görüyordu ve hala da görüyor. Insta üç yüz altmışta böyle kafama yatıyor. Hoşuma gidiyor. İkisi arasında büyük bir rekabet var. Ama D J I bölümü bu konuda bayağı iddialı. Özellikle N D lensler falan çıktı. Çok iyi. Onlardan da almayı düşünüyorum. Tamamıyla GoPro'ya ayırdığım bu videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip paylaşarak, kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı gelmesi için beğenmeyi, paylaşmayı da unutmayın. Şimdilik S P Zone kanalından bu kadar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.